Merhaba. Soğuk havalar, stres, yorgunluk. Bağışıklık sistemimiz her gün birçok tehditle karşı karşıya. Peki, vücudumuzu hastalıklara karşı nasıl daha güçlü hale getirebiliriz? İşte tam da bu noktada beslenme devreye giriyor. Bu videoda, bağışıklık sisteminizi güçlendirecek on süper besini sizlerle paylaşıyorum. Vitaminler, mineraller ve antioksidanlarla dolu bu besinler, vücudunuzu hastalıklara karşı adeta bir kalkan gibi koruyacak. Bağışıklık dostu besinleri keşfetmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. birinci. Sarımsak. Doğal bir antibiyotik. İçeriğindeki allicin sayesinde virüs ve bakterilere karşı savaşır. Çiğ tüketildiğinde etkisi daha da güçlü olur. İkinci. Zencefil. Antiinflamatuar özellikleriyle bağışıklığı destekler. Soğuk algınlığına karşı birebir. Çay olarak tüketebilirsiniz. Üçüncü. Kefir. Probiyotik deposu. Bağırsak sağlığını destekleyerek bağışıklık sistemini güçlendirir. Her gün bir bardak içmek faydalıdır. Dördüncü. Yeşil yapraklı sebzeler. Ispanak, pazı ve lahana gibi sebzeler. Vitamini ve antioksidanlarla doludur. Bağışıklık hücrelerini destekler, hastalıklara karşı korur. Beşinci. Bal. Doğal antibakteriyel ve özellikleri vardır. Ilık suyla veya çayınıza ekleyerek tüketebilirsiniz. Altıncı. Turunçgiller. Portakal, mandalina, greyfurt. Vitamini deposu bu meyveler bağışıklık sistemini güçlendirir. Günlük vitamini ihtiyacınızı karşılamak için birebir. Yedinci. Kuru yemişler ve badem. Vitamini ve sağlıklı yağlar içerir, hücreleri korur. Günde bir avuç tüketmek yeterlidir. Sekizinci. Mantar. Beta-glukan içerir, bağışıklık hücrelerini aktive eder. Çorbalara ve yemeklere ekleyerek tüketebilirsiniz. Dokuzuncu. Yoğurt. Bağırsak florasını destekleyen probiyotikler içerir. Bağışıklık sisteminin yüzde yetmişi bağırsaklarda olduğu için çok önemli. Onuncu. Somon, üç yağ asitleri içerir, iltihaplanmayı azaltır ve bağışıklığı destekler. Haftada en az iki kez tüketmek faydalıdır. İşte bağışıklık sisteminizi güçlendiren on süper besin. Sağlıklı beslenerek kendinizi hastalıklara karşı koruyabilirsiniz. Daha fazla sağlık içeriği için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Peki siz bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için hangi besinleri tüketiyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşın.